Nasıl bir şeysin sen? Bu güzellik nereden? Aklım uçtu resmen. Birileri tutsun.
Merhaba.
Bal küpü mübarek.
Bugün şunun oyuna hoş geldiniz.
Ne oynayacağız bugün?
Teşekkürler.
<laughs> Ya çok güzel. Ne oynayacağız bugün?
Çok pişmiş.
Al bakalım kumandanı. İkinci yere geçtik.
İstiyorum.
Bu biraz daha zor gibi gözüküyor.
Ben bunu olmak istiyorum.
Tamam, bu da bunda bu kız da ben olayım, tamam.
Tamam. Ama hep abi bunu alıyor ya.
Onu sevmiş. Tekerlek sandalye şimdi sen varsın.
Ay ben de sandalye binmişim.
Hadi. Evet, şimdi sadece domates kesecekmişiz. Bana domates getir. Heh, aferin. Ben hangisiyim ya? Neyse ben bari soğan, sen onu domatesleri koy. Ben nasıl olsa soğan...
Şakırsın.
Oo, hep domates geldi ya. Prenses sırf domates var. Ver. Ben şimdiden soğanlar hazırım. Nasıl olsa soğan gelecektir. Ah, koy onu oraya. Ben abi... Ha, ben şunu alayım abi buradan. Tabağa koyayım. Ha, siparişi götürebilecek misin? Sen mi götürüyorsun? Götür. Ben soğanları yapayım abi. Nasıl olsa kestik.
Sipariş ettim.
Siparişi verdin mi?
Aha.
Tamam, kirli tabak çıkınca bize ver. Ben buradan yıkayacağım, tamam mı?
Ben müşteriyim.
Sen müşteri misin? Olma ama. Niye müşteri oluyorsun?
İşte.
Sen bize lazımsın ama. İşte. Hadi bize kirli tabak ver, ben yıkayayım. Ya da ben mi vereyim? Ha. Ver onu bana. Kirli tabak var şurada. Al, versene onu bana. Şunu şuraya.
Neden?
İşte tabağımız kalmadı. Ha.
Keşke ben yıkayayım mı?
Şuraya koydum, sen oraya koyarsın.
Ben yıkayacağım.
Yıkandı bile aşkım.
Ha.
Aa tamam, bir tane varmış. Yıkasana onu.
Nerede?
Siparişi.
Ha.
Hadi. Domatesler domates aynı yere attı. Ay bu müşteriler hep bizi böyle engelliyor ya. Şey, soğan al. Sadece soğan al. Sadece soğan veriyoruz, tamam mı? Domates yok artık şu an.
Şurada.
Evet, sadece soğan alacağız.
Ben bir de domates vereceğim. Yanıyor, yanıyor. Yanıyor, yanıyor.
Al siparişi götür. Al, verdim ben sana sipariş. Şey bu domates, hadi neyse şuraya koyayım da.
Koy.
Ha, soğan ver, soğan ver bana.
Şurada da soğan var. Al. 2 tane domates.
Bir tane soğan versene.
Al siparişini verdim ben. Kirli tabak gelmiş aşkım. Kirli tabağı yıkayacağız mı?
Ben yıkayacağım.
Tam şu siparişi versen ben alayım onu.
Ben siparişi veremem. Ya hep müşteriler hep önüme şey geliyor ya. Değil mi?
Evet. Öyle yapmışlar oyunu. Bize kirli tabak, şu tabağı alayım ben. Götüreyim.
Hep değişik var ya.
Ben yıkıyorum o zaman. Sen al al yıka şunu. Şey ya, ben sana kirli tabak vereyim, tamam. Al getir.
Kir tabağı getir.
Getirdim al.
Nerede kir tabak?
İşte orada yanında.
Ha! Ben görmüyorum. Çünkü ben yaşlı olduğum için. Al. Al. Kir tabak gelmiş. Onu hemen alayım. Ve hop.
Al bakalım. Ha, yıka onu.
Yıkıyorum, yıkıyorum.
Aferin.
Bıcı bıcı bıcı.
Of çok güzel ama iyi oynadık ha.
Ha.
Bakalım 3 yıldız aldık mı? 2. Aa, 2'de kaldık ya. Ne kadar zormuş bu 3 yıldız almak.
Ha.
Neredeyse alıyormuşuz ama. Burası çok zor. Yer kayıyor, tamam mı?
Ne?
Burası çok zor bir yer. Yer kayacak. Şimdi ilk siparişimiz sadece mantar. Evet, sadece mantar ver.
Bir de yıkayacağız mı?
Yıkamak da var tabii.
Nerede?
Bak görüyor musun? Yıkamak var mı? Nerede? Gerçekten yıkamak yokmuş.
Nerede yerler yıkılıyor?
Yokmuş, yokmuş.
Ha.
Sen benim tarafa gelebilirsin bu arada.
Ben merdivenden çıkmaya çalışacağım.
Tamam.
Ay, aa, gemi kayıyor.
Sen şunu al, şunu al. Hazır oldu ya. Heh. Sipariş yok aşkım. Siparişi vereceğiz. Ha, onu bana mı verdiniz? Tamam, ben o siparişi vereyim.
Ah.
Şimdi 3 tane soğan yapacağız. Ben soğanları buraya koydum. Tamam.
Ne?
Ondan sonra domates var. 3 tane domates koyacağım buraya. 1. Şuraya, şuradan geleyim. Şu 2. Şu da 3. Sen şimdi orada bekle, sipariş vereceğiz biz sana. Tamam mı? Tabağı vereceğiz. Sana tabakları koy.
Ay. Uç.
Eyvah eyvah, kayıyor kayıyor kayıyor.
Kayıyor, kayıyor, kayıyor.
Eyvah.
Eyvah. Kaydı.
Aa, bu sefer sen o tarafta kaldın. Ben veriyorum siparişleri, tamam mı?
Siz ikiniz orada kalınız, ben size buradan veriyorum.
Bunu çöpe atıyorum.
Tamam at.
Şu da çok, bu çok kirli, ben bunu koydum.
O siparişi versenize bana ha.
Bu da çok kirli.
Aferin.
Evet, bunları aldım. Aa, kaya kaya kaya.
Şimdi biraz domates vereceğim. Tamam, şimdi mantarlar yapıyoruz. Mantar ver Reyhan. Bak oradaki mantarları ver bize. Şuradaki mantar var ya.
Tamam.
Hadi bak bekliyorum seni burada.
O kalmış.
Şuradaki var ya, mantar var ya şurada.
Ha.
O mantarları ver. Tabak nerede? Ha, oradan tabak da ver bize.
Wow.
Heh. Al şuradaki mantarı. Dur bekle, alma onu. Koy oradan, koy oraya. Koy oraya. Heh. Bekle şimdi. Tamam. Şimdi o öttüğü zaman onu tabağa koyacaksın. Tamam, orada bekle. Ha, onu tabağa al, onu tabağa koy.
Ah. Yanıyor.
Yanıyor, sen onu söndür.
Tamam. Söndür. Ben söndüreyim mi? Ver.
Kurtardım sizi. <laughs>
Ver onu, ver onu bana. Hızlanıyorum ben.
Lan şu kaymasa var ya. İkimiz aynı anda mı koyduk? Al bir tane de. Ne, soğan mı lazım? Mantar mı lazım? Hangisini yapacağız?
Diyorum.
Mantar mı yapalım?
Diyorum.
Mantar versene prenses orada. Aferin. Aferin, ver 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 ver. Domates de ver. Olmayacak. Olsun, biz geçtik ama galiba ya. O sipariş verseydik ama neyse. Dur bakalım. Bir yıldız olsa geçtik herhalde. Yuh bize be yuh. <laughs> Hadi bir daha. Ha?
Ama neden hiçbir şey yıldız olamadı?
Ha? Neden? Alamadık. Her yeri yaktık ya, o yüzden. Bir tane sen attın ya çöpe. Atmayacağız, tamam mı bundan sonra? Hadi bakalım.
O önce çok neden çöp yapmışlar?
He. Çöp yapmışlar. Bazen yanlış sipariş yaparsan onu çöpe atmak için. Olur mu? Tamam. Hadi bakalım. Hadi bir daha deniyoruz ama bu sefer daha dikkatli olacağız. Hangisi benim ben de bilmiyorum. Ha, şu mavi benim. Sen ver. İlk mantar. Hadi mantar kes aşkım, gel. Mantar benim yaptığım yap.
Ben hangiyim? Ama
Bak o yeşil değil misin sen? Şu yeşil şimdi benimki mantar yapsana sen de.
ben bu yeşilim. Keseyim mi?
Kes.
Kesemiyorum.
X'e basıp keseceksin. Ha. Bak abin kesti, sen onu götür şimdi. Hadi koy onu, koy onu. Eyvah gittik yandı.
Var ya. Gel. Ah.
Aa, onu oraya koymasaydın ya.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Ben
Mantar ver bize, mantar mantar.
mantar mı? Tamam.
Hadi mantar ver, domates ver. Ver Allah'ım ver. Allah, yine kaydık. Bu çok zormuş ya.
Allah'ım şu mantarı verdim. Al. Al şu mantarı verdim Allah'ım be. Al.
Ha, teşekkür ederim.
Al.
Ha.
Ben var ya şunu alacağım.
Bu mantarı ben kestim. Neyse. Sen o siparişi al o zaman.
Gel.
Al siparişi ver Reyhan. Bak domates siparişi var ya, o siparişi ver. Eyvah gitti. Ben vereyim tamam. Benim tarafa düştü, gel. Hadi sen ver. Al sen ver. Hadi ben vereyim tamam. Bu tabağa koyayım ben.
Ben ne yapıyorum? Wow.
Al sen oradan bir şey kes aşkım. Gel kes. Al oradan bir şey kes. Olur. Sen kes, biz koyalım şeylere, tamam mı?
Ne?
Sen al oradan bir şey kes.
Tamam.
Tamam. Biz o senin kestiklerini alalım, pişirelim.
Ay ya, gene kayma. Yanıyor, domates yanıyor.
Sen keseceksin mi aşkım oradan?
Ha.
Bap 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 bap.
Ha, domates kestin ya. Ver onu bana, koy oraya, koy oraya. Koy oraya. Aferin be.
Ha buraya ben ya.
Al onu tabağa koy. Hayda gene değişti ya. Vay anasını kardeşim ya. Heh. Aferin, aferin. İşte böyle. Kes böyle. Bana ver o tabağı. Ha sen verecek misin? Ver bana. Harbi mi? Süper. Evet iyi gidiyoruz. Domatesi kes koy. Aferin. Oyun bitiyor. Bakalım yıldız aldık mı ya? Bu sefer yakmadık çünkü. Vallahi aldık ha. Helal bize.